Evet, peynirler de yeniyor. Oo, karpuzlar bitmiş. Karpuz peynir çok mu güzel oluyor ikisi birlikte Batuş?
Bebek yedi bunu. Bebeğin eline koy.
<laughs> Tabii tabii evet. İkisi birlikte çok mu iyi oluyor Batuş?
Bu da değil oluyor.
Afiyet olsun. Yazın bol bol yenebilir değil mi?
Tamam.
Tabii.
Tabii.
Çatalla.
Da da da.
O çatal plastik biraz zor mu geldi sana?
Bu da geldi.
Tamam. Şimdi ben sana yardım edeceğim.
Bu büyük. Bu.
Öbür çatal bıçak takımını getireceğim. Elimizde değil.
Bu en büyük.
Bize çatalla yemeği göster. Abi gibi.
Çok yedim. Herhalde. Çok.
Evet. Lokmalarımızı böyle tek tek minik minik alıyoruz değil mi? Bak minik minik alınca güzel çiğneniyor.
Bana minik al.
Sana minik doğrayayım. Tamam.
Bana minik al anne. Minik minik. Hmm.
Herkese afiyet olsun.
Anneciğim ben ama ben yiyeceğim.
Afiyet olsun Batuş.
Sen de ya.
Batuş ben salatalık e, karpuz bile getirsem bana eline sağlık nefis olmuş diyor.
Ne bir olmuş. Ne bir olmuş.
Elime sağlık değil mi? Karpuzu çok mu nefis yetiştirmişim Batuş?
Hı. Karpuzlarla amcalar ne bir dedi.
Hadi biraz daha karpuz geliyor o zaman.